Hepinize merhaba. Yeni bir iftar menüsüyle karşınızdayım. Kağıt kebabı hazırlayacağız. Tüm malzemeleri çiğden koyduğumuz için çok pratik olacak. Size sadece doğramak kalıyor. Kabak, soğan, sarımsak, domates, yeşil biber, havuç, patates ve tavuklarım. Şimdi hepsini güzelce karıştıralım. Bir yemek kaşığı salça, kekik, pul biber, karabiber, kimyon ve köri baharatım var. Şimdi güzelce bu karışımımızı harmanlayalım. Ve tuz, unutmayalım tuzumuzu. Üzerine böyle bolca yağ koyuyorum. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Şimdi bu karışımımızı yağlı kağıt serdiğim tepsiye güzelce yerleştirelim. Ve üzerini sıkıca kapatıyorum yağlı kağıdımla. Kenarlarını iyice örtüyorum. Ve şimdi bunu 200 derecelik fırında sebzelerimiz yumuşayana kadar pişiriyorum. Şimdi kağıt kebabımız fırından çıktı. Çok güzel yumuşadılar. Efsane gözüküyor cidden. Bunu kenara alalım ve çorbamızın yapımına geçelim. Öncelikle tenceremizi ocağa alalım, sıvı yağımızı ekleyelim. İçerisine yemeklik doğramış olduğum bir adet kuru soğanı ekleyerek karıştıralım. Pembeleşinceye kadar kavuralım. Üzerine bir yemek kaşığı biber salçası ekleyerek güzelce karıştıralım. Daha sonra üzerine mercimek, kırmızı mercimeğimizi alalım. Bir yemek kaşığı bulgur ve bir yemek kaşığı pirinci ekleyerek güzelce karıştıralım. Bir adet bulyon, tavuk bulyon ekliyorum ben. Siz et suyu ya da tavuk suyu da ekleyebilirsiniz burada. Yeteri kadar su koyuyorum üzerine. İçerisine çok hafif tuz ekledim. Tencerenin kapağını örtelim ve kaynamaya bırakalım. Görüyorsunuz, biraz koyulaşınca içerisine baharatlarını ekliyorum. Pul biber, karabiber, kekik ve kimyon ekledim.
Ve en son çorbamızı indirecek zaman 2 yemek kaşığı nane ekleyerek çorbamızı bitiriyorum. Şimdi sıra pilav yapımında. Tel şehriyelerimi alıyorum tencereye. Üzerine biraz sıvı yağ ekliyorum. Güzelce kızarana kadar kavuruyorum. Şimdi üzerine 2 su bardağı bulgurumu ekliyorum. Ve biraz kavuruyorum. Üzerine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. Birebir ölçüde su ekleyerek ve final pilavımı pişiriyorum. Şimdi yemeklerin servisine geçebiliriz. Pilavımı çıkardım kaseyle. Yanına kebabımı ekliyorum. Ve yanına salata ekliyorum. Siz istediğiniz ürünlerle salata yapabilirsiniz. Şimdi çorbamızı kaseye alalım. Ezogelin çorbamız cidden çok güzel gözüküyor. Ve şimdi ayranımız. Umarım menümü beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki menümüzde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.